Füsun! Kim getirdi bunu?
Tanımıyorum. Burası senin şirketinmiş, o çanta da seninmiş. Şirket mirket ne alaka?
Zamazingo işler. Takılma sen.
Başın belada mı?
Yo.
İyi, sofra hazır.
Bir elimi yıkayayım, geleyim.
Kartal, niye yemiyorsun oğlum? Sen karnıyarığı seversin. Şş, Kartal.
Ona da götürdün mü bir tabak? Götürdün. Ne olacak yani, ne zannediyorsun? Değişir mi zannediyorsun? Yemeğini yiyince birden oğlun mu olacak yani?
Bir gün olacak.
Hıh.
Ben oğlumdan vazgeçersem asıl o zaman kuzgun benden gider. Kuzgunumun masası her zaman bu evde hazır. Bir gün gelip soframıza oturacak. Ama böyle değil. Temizlenip gelecek. Oğlum temizlendiğinde, babasını hatırladığında bir gün bu evde de canları olduğunu hatırlayacak.
Eğer bir ailesi olursa onu nasıl yıkacağını herkes bilir. Ya siz ölürsünüz ya kuzgun.
O zamana kadar sen de kuzgundan uzak dur.
Vay vay vay, karnıyarık ha.
Sever misin?
Sevmek ne ya, köle olurum. Eline sağlık.
Beğendin mi?
Aferin kız. Vallahi iyi yapmışsın. Helal.
Hayırdır uzak dur filan?
Hiç.
Ne bileyim sen pek demezsin bana öyle abinden uzak dur filan da. Bir şey mi var? Kumru babamın mektup yolladığı kişiyi buldum demişti. Onunla filan mı konuştun, ne oldu?
Ben diyeceğimi dedim. Abini rahat bırak. O doğru yolu bulacak.
Ya ne doğru yolu anne ya, ne doğru yolu. Adam tamirhaneyi ben içindeyken yakmış. Ne doğru yolu sen? Hangi umudun peşindesin ben anlamadım ki. Yok sofrada yeri varmış da yok bilmem neymiş de. Ha onun da tüm derdi buydu zaten. Gelir oturur sofraya bekle. Gelir. Ha ama şunda haklısın. Hepimiz ondan uzak durmalıyız.
Ben senden asla vazgeçmem oğlum. Ölsem vazgeçmem.
Bir tane daha koyayım mı, yer misin?
Ver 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 ver. Hı. Yenmez mi ya? Harbi diyorum böylesini yemedim ben yıllardır. Tıpkı anneminki gibi.
Ne oldu Kuzgun?
Al şunu. Bak o evden buraya çöp bile girmeyecek bir daha. Kırarım kalbini. Bak kırarım kalbini.